Önüne bak ya. Şşt, tamam oğlum, tamam lan tamam.
Yamaç oğlum hoş geldin.
Ne hoş bulduk, sağ olasın. Tamam. Tamam oğlum, tamam. Eyvallah, sağ ol. Hop.
Yamaç abi atar mısın?
Atarım tabii, al. E, tamam ama uzattım.
Ya bir şey demedim, ağzımı bile açmadım.
Ağzını açmana gerek yok. Gözlerinle her şeyi anlatıyorsun zaten.
Ama yani insanın bir komiğine gidiyor yani. <laughs>
Ya kızım sen nasıl bir manyaksın? Başkası olsa çekinir, korkar. Senin bir silahı eline alıp havaya sıkmadın kaldı.
Verir misin cidden?
Vermem. Bravo Mahmut.
Abi hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dışarı falan çıktı mı?
Yok abi, içeride hala yatıyor.
Tamam. Hadi siz gidin işinize gücünüze bakın biraz. Dinlenirsiniz hem. Ben kalacağım biraz. Ee, ben haber vereceğim size. Tamam?
Saygılar.
Yamaç abi, şöyle geçelim mi? Müsaade edersen.
Geç. Başımın belası geç. Nereye istiyorsan geç. Evet. Seni dinliyorum.
E ama yok artık yani. Senin problem neydi birader? Yani doktor kayıtlarında falan bir şey yazmıyordu. O yüzden ben hakim değilim bu konuya. Şizofren falan olsaydım bir yere not ederlerdi diye düşünüyorum. Doktor es geçti demek ki.
Sen ne diyorsun yine?
Ben seni dinliyorum ben.
Neyi?
Ağacı odama sen koymadın mı? Tavanda gölgeler. Senden başka kimse bilmiyordu.
Tamam evet ben bıraktım.
Ee?
Ne?
Ya neden?
Neden yine döndün geldin peşime? Hayır bak, bunun hiç mantıklı bir açıklaması yok yani. Adamı öpüyoruz, yüzümüze bakmıyor. Şak diye basıp gidiyoruz. Ondan sonra ona küçük tatlı sürprizler yapıp kafasına falan giriyor.
Ya tatlı sürprizlerle ne alakası var bunun? Bu ben böyle teşekkür için yani ne bileyim hoşuna gider diye.
Ya canım. Çok tatlısın. Seni öpene teşekküre gidiyorsun yani.
Ya kızım tamam. Öptüm de öptüm, öptüm de öptüm.
Oo Yamaç abi pardon ya, bilemedik.
Yani bir dakika. Ayrıca ne alakası var ya? Öpmekle ne alakası var bunun? Ben... Nerede? Ha. Bunu sen avucuma sıkıştırmadın mı?
Ha.
Kafamı sen patlatmadın mı?
Ha. Yok. Ben sana bu kolyeyi vereli çok oldu. Ayrıca kafanı ben patlatmadım. Ben o kadar şiddet yanlısı biri değilim. Değilim. Bir tekme attım. O da iyi niyetliydi.
İyi niyetliydi.
Evet. Bir yanlış anlaşılma çözülsün diyeydi.
Kimdi o zaman ya?
Vallahi bilmiyorum. Ama bir sor. Yani teşekkürü o hak ediyordu demek ki. O kadar kafanı patlatmış. Göster bakayım. Oo, bayağı patlatmış. Geçmiş olsun. Ben gidiyorum o zaman.
E niye geldin, niye gidiyorsun?
Evet. Gelmem için zaten bir sebep yokmuş değil mi? Yine yanlış anlaşılma. Hep, hep bir yanlış anlaşılma. Tamam. Bu sefer daha açık sorayım. Kalmam için bir sebep var mı? Var mı? Dedim.
Yok.
O zaman bana müsaade. Yamaç abi, saygılar. Ha bu arada kolyeyi alayım.
Vermiyorum. Önce hikayesini anlatacaksın, söz ver.
Sen bu hikayeyi dinlemeyi kaldıramazsın.
O niyeymiş?
Dedim ya. Korkaksın sen.
Neden korkuyormuşum ben?
Çok şeyden. Ama en çok da benden.